Hiçbir zaman anlamadı insanoğlu. Dünya birine kalacak olsaydı Süleyman'a kalırdı. Ölüm satın alınsaydı Nemrut tutar alırdı. Çıkmadık canlara derman bulurdu. Lokman Hekim ölmedi mi? Bu yüzden hiç korkmadık biz. Umudumuz hep Allah'tandı. Derdimize yüksel dedik, istediğin kadar yüksel. Nasıl olsa geçmeyecek misin? Zalimlere güçlen dedik, dilediğin gibi güçlen. Nasılsa düşmeyecek misin? Öyle oldu, olacak. Dünya iyi ile kötünün arasında bir yerde. Ama günü geldiğinde iyilerden taraf olacak. Parayla diyordu şair. Her şeye sahip olunacağı söylenir ama olunamaz diyordu. Yiyecek satın alabilirsin ama iştah alamazsın. İlaç alırsın ama sağlık alamazsın. Bilgi alırsın ama bilgelik alamazsın. Gösteriş alırsın ama güzellik alamazsın. Eğlence alırsın ama neşe alamazsın. Tanıdık alırsın ama dost alamazsın. Hizmetçi alırsın ama sadakat alamazsın. Boş vakit alırsın ama huzur alamazsın. Test. Parayla her şeyin kabuğunu alır, hiçbir şeyin çekirdeğini alamazsın.